Diye.
Evet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mehmet Çelik. Ee, uzun zamandır bu tavuklarla alakalı bir şey atmıyordum. Bırak kızım onu, gider o şimdi.
Yok yok.
Neyse.
Gitmesinler. Çünkü uçmuş ya.
Evet.
Yakış.
Tavuklara palet yem aldık. Ee, sekiz tane siyah, iki tane kırmızı tavuğumuz var. Toplamda on tane. Bu yemden aldık. Yumurtlamaya başladılar. Biraz pahalı ama sekiz yüz elli liraya aldık.
Baba bir tane de yapsınlar.
Evet. Kaç yumurta yapmışlar kızım?
Üç.
Bakayım. üç yumurta yapmışlar.
Evet.
Evet arkadaşlar. Toplam beş adet yumurta yapmışlar. Açalım. Ee, bunu yeni yumurtlamaya başladı. Bunlar civcivken almıştık.
Evet baba.
Ee, kırmızılar normal tavuktu. Onlar zaten yumurtluyordu.
Evet.
Artık al kızım onu da, ben tutamadım tek elimle. Hadi gidelim eve koyalım.
Evet. Çünkü kırmızım değil mi?
Evet, kırmayalım değil mi kızım? Nisa, kanalımıza abone olun der misin?
Baba. Evet.
Söyle bakayım.
Baba elimde yumurta vardı.
Yumurta, yumurta varken söyleyemiyor musun kızım?
İlla yumurtayı mı düşüreyim?
Oo, illa yumurtayı mı düşüreyim?
Elimden kayarsa, kayarsa
Evet.
yumurta kırarım.
Yumurt, yumurta ilk başta küçük oluyor ama gittikçe büyüyor.
Evet.
Elimde dört tanesi. Şu ikisi kırmızı. Yok. Bu da siyahın. Şu büyük olan kırmızı tavukları.
Anne!
Bu arada yapraklar dökülmeye başladı.
Elimde
İyice sarardı dökülmeyenler. Kış gelmek üzere. Biz de bugün işe gitmedik. yirmi dokuz Ekim dolayısıyla çocuğu okula götürdük. Bugün hem biraz dinleneceğiz. Aslında köy yerinde dinlenmek pek iyi karşılanmıyor.
neden yapıyor?
Biraz odun işleriyle uğraşacağız. Bu da bizim
Baba.
arabamız. beş ay önce aldık bunu. Ne kızım? Ne oldu kızım?
Bak.
Kırarsın, dikkat et.
Bak. Onu, onu da ver.
Ama hepsini kırarsın ki.
Baba.
Yağmur yardım et kırmasın.
Tamam. Baba vermiyor.
Ağlama, video çekiyorum eşek. Bu da karabaş. Bu küçükken gelmişti. Bayağı büyüdü. Oğlum kalk bakayım. Kalk bakayım lan. Şey, şey nerede lan? Allah Allah. Ben buna yemek verdim gittim. He, oraya sürüklemiş. Yemeğini yedin mi? Dur. Dur. Bunu sokaktan sahiplendik. Bir öğretmenimiz verdi bize. Hasan Şık ya, öğretmenlik yapan. İki taneydi. Bunun eşi kardeşi de vardı. O tavuk yiyordu. Komşuya zarar veriyordu. Bunu geri gönderdik. Bir kafeste, bahçede, tavuk olmayan bir yerde galiba. Bu arada millet de artık çift sürmeye başlamış. Buğday ekiyorlar komşular. Biz henüz o işe başlayamadık. Çünkü traktörümüz yok. Gel.
Baba.
Ne kızım?
Ama kızımı çıkarttım.
Geliyorum, bekle. Yırtarsın, zorlama öyle. Geliyorum. Evet, Nisa'nın ağlamalarıyla videoyu bitiriyoruz. Kanalıma abone olursanız çok seviniriz.
Ya baba.